Merhaba arkadaşlar. Bugün Brainrot'ları uyandırmama oyunu oynayacağız. Ha, şu Brainrot'ları. A Tung. Seviye bir.
Evet.
Brainrot. O ne ya? Oğlum Brainrot ne? Brainrot değil miydi onlar?
İyi bir jenerasyondu. Ben beyaz bölge yetişmedim ama ben küçükken de koçum benim vardı T R T bir ekranlarında Tarık Akan'ın dizisi, bilmiyorum sen yetişmek yetişmedin, izledin mi?
Heh.
Lirili larila.
Mesela zebra, zebra, zebra. Hayır, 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 hayır. Ya abi tamam alacaktım. Neyse dur.
E, ikisini de çok
Burada hemen kapayım.
e,
Zebra zubra.
biraz kısa önce sohbet yani Kerem
Zebra zubra zebralini.
Zebra zebra.
Tunçeri'nin e, milli takımda arkasından sonra basketbol bırakmasından sonra ama hala milli takımda forma yer alıyor.
Efsanevi.
E, kısa dönem devam ederse bence iyi bir jenerasyon e, dünya çapında. Alperen Şengün Monaco'da geldi. Alperen'in baktığın zaman bir dönmüş takım dönmüşü var. Can Bartu vardı Alperen'in defansı daha
Aldım, aldım, aldım.
Yani biraz
Oh.
Udin din din dun.
kaldı yani. Yeterince çok gündeme gelmiyor gibi hissediyorum. Belki Sırbistan maçına galibiyette geçersek bugünden sonra e, final yürüyüşümüz biraz daha e, ana akım medyada daha fazla gündem alır.
Tralalero, tralala.
Oyuncular çok fazla fark var.
Dur.
Oyunu çok fazla bitirmek ama o kadar turnuvalar
Gökkuşağı tralalero tralala.
e, milli takım e, çok fazla yavaş kaldı ama o turnuvada gündem kıymetliydi. Sanki ülkemizde olmayan turnuvalara çok fazla gündeme gelmiyor gibi hissediyorum ama
Bobin.
Geride miyiz?
Dur. Dur. No. Şempanzini bana ne çal?
Şengün yirmi yedinci sayısı.
yirmi yedi sayı, on üç rebound, sekiz asist.
Ta ta ta. Bom bom bini bu bini.
Alperen Şengün bir daha
Uyanma. Tung tung tung. Uyanma ya.
Türkiye'nin gururu ikide iki yaptı burada. Şimdi Petruşev.
Zibra zibra.
Yarı sahada Alperen karşısında Vasili Micic.
Oraya gidin. Oraya gidin.
üç sayılık atış isabetli oluyor.
Gelme.
Şimdi rebound alıyoruz. Milli takımımız
Ama ben uyandırmadım ya.
lider gidiyoruz son on altıya. Sırbistan'ı da deviriyoruz.
Ballerino lolo.
Önce Letonya, sonra Çekya.
Çal. Çal çal çal. Geliyor. Geliyor geliyor. Hayır, üçü de geliyor.
Kapatıyoruz. Son on altı turunda rakibimiz İsveç.
Tamam gidin. Gidin. Ballerino Lololo'yu alacağım eminim.
O zor oldu. Bu turnuvaya favori başlayan Sırbistan'ı da deviriyoruz. Ama artık işimiz yeni başlıyor. Bu yolun sonu inşallah madalya olur. beşte beşle kapatıyoruz ilk tur grubunu. Olağanüstü bir mücadele. Alperen Şengün'den yirmi sekiz sayı. Cedi Osman on altı sayı. Shane Larkin yirmi üç sayı.
Lo lo lo.
Dış atışlarda otuz birde on sekiz yaptık.
Çaldık.
Müthiş bir şut performansıyla Sırbistan'ı mağlup ediyoruz.
Ballerina Lololo.
Helal olsun çocuklar ya. Hepinize helal olsun. Diyecek başka hiçbir şey bulamıyorum. Yani böyle bir maç. Pes etmediğimiz, yılmadığımız, ayakta kaldığımız bir maç. Bunun mesajını vermiştik. Bunu yapabileceğimizi hissetmiştik. Takımın potansiyeli.
Az sonra röportajlarımız olacak değerli basketbol severler.
Umuyorum bu galibiyetle de finalin yolunu, yarı finalin yolunu Açmış oluruz. Muhteşem bir akşam. Tarihi altı mahşerde yapacağımız bir akşam.
Bombombini Gusini.
Bütün her şeyi denediler Ejder. Her şeyi denediler kazanmak için.
Alperen Şengün ailesiyle kutluyor. İki efsane Hidayet Türkoğlu ve Harun Erdenay ekranda. Kaptan Cedi Osman burada. beşte beşte başlamak, bu maçı kazanmak çok önemli. Bu turnuvada her takımı yenebileceğimizin mesajını verdik. İsveç'le son on altı turunda karşılaşacağız. Cumartesi
Tung tung. Tung.
bu takıma güveniyoruz, İnanıyoruz. Milli başarıyı özledik. İnşallah Riga'dan yolun sonu madalya olacak.
Sadece gruplar bitti. Çevrede bu kamp bakın tekrar kendimize gelmeyecek. Ayaklarımız yere basmaya devam edecek. Bu takım süreklilikle, disiplinle buraya geldi. İsveç'i galip
Kısa bir reklam aramız var. Sonrasında röportajlar.
Başlıyoruz. Özellikle ilk on birde Avrupa Birliği'nde başarmış bir oyuncu. Sonuna kadar gidebilecek kaliteye sahibiz. Ee, önceki turnuvalarda bu kadar hazır bir takımımız yoktu ve çok da genç bir takımımız var. Önümüzdeki ama e, olmazsa da Alperen Şengün'ün kariyerinin sonlandırana kadar bir Avrupa
Hayır, çaldı.
Son on altı turu söylettiler <laughs> yani.
Hayır.
Bir an öyle bir hissettim. Sanki orayı da tamamlayıp böyle çabuk gibi hissettim bir anda. Olabilir mi?
Ya bence öyle düşünmeyelim. Ee, ya tabii ki şimdi yani
Olmadan kazanamaz.
yani e, ya seyirci meselesine girmeyelim. Anlatmaya çalıştığım şey hep o. Her oyun, her maç biriciktir. Yani biz onların en yüksek yerinde, orada kendimizi gerçekleştirmek adına her türlü mücadeleyi, taktiksel, işte psikolojik, bilmiyorum, e, fiziksel olarak her türlü şeyi, varımızı yoğumuzu, işte biz yeşil saha diyoruz, orada fark ediyoruz. Etmemeye başlıyorsun. Ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani kazandığın zaman e, dünyanın en büyüğü olmuyorsun, kaybettiğin zaman da dünyanın en değersizi olmuyorsun. Burada asıl olan şey yani o maça en yüksek saygıyı duymak, o maçta yapabileceğinin en iyisini yapmaya çalışmak ve bunun sonucunda da o gelen sonuca saygı duymak.
Hadi. Yes. Hayır, düştü. Hayır, Frigo tamam.
Ne olursa olsun. Yani elimden gelen her şeyi yaptım. O an daha fazlası yoktu ve maçı kazandım. Muazzam sevin. Elimden gelen her şeyi yaptım ve maçı kaybettim. Tamam, üzül. Hüzünlen ama o seni çok böyle yıkıcı bir hale de getirmiyor o zaman. Yani kendini iyi hissediyorsun. Onu anlatmaya çalışıyorum. Basketçilerde bu duygu var. Yani gözlemlediğim şey o.
Hı.
Yani eğleniyorlar. Çok kendi aralarındaki o taktiksel şeyler çok fazla gelişmiş vaziyette tabii. Burada asla teknik direktörü, futbol dilinde teknik direktörü, basket dilinde koçu unutmamak gerekiyor. Çok belirleyici.
Evet.
Çok belirleyici.
Ee, Sırbistan koçu Svetislav Pešić e, bizim ülkemizde düzenlenen Eurobasket'te finalde Sırbistan'a kaybettiğimiz ortamda üzerinden yanlış bilmiyorsam yirmi üç ya da yirmi beş yıl geçmiş olması gerekiyor. E, o günden bugüne hala en üst seviyede koçluk yapabiliyor. Bu da mesela çok takdire şayan bir durum.
Açıklamalarında da e, en güçlü
Yani spor dalında yirmi dört sene, otuz seneye yakın en üst Seviyede kalabilmek hep sporcular, sporcu açısından zaten mümkün değil maçtan dolayı da antrenör, antrenörler açısından da kolay bir iş değil. O yüzden hani ciddi anlamda saygıyı hak ediyorlar. İkinci sene bunların favorilerinin olduğunu unutmamak lazım. Büyük bir galibiyet aldı takımımız. Erden Hoca'yı da öğrencilerini de tebrik ediyorum.
Tabii e, Letonya'yı tek Estonya'yı doksan iki yetmiş üç Letonya'yı mağlup etti. doksan iki yetmiş sekiz Çekya'yı, Portekiz'de doksan beş elli dört, Estonya'yı seksen dört
Arkadaşlar.
ve Sırbistan'da beş sayı farkla doksan beş doksan ki biraz da yukarıda izleme fırsatımız oldu maçı.
Yine kaçırdık.
Gerçekten kıran kıran, kırana bir mücadeleydi. Yani son e, dört, dördüncü periyotta da zaten onu net bir şekilde gördük. Oynanan maçlara da bir bakalım. Bu arada Alperen Şengün yirmi sekiz sayı, on üç rebound, sekiz asiste imza atmış. Gerçekten e, inanılmaz bir performans Alperen'in e, Eurobasket performansında. Birazdan konuşuruz. E, arkadaşlarımız da güncellediler grafiği, bir kez daha üzerinden geçelim. Geçelim. Grup lideri olarak son on altı turuna yükseldik değerli izleyenler. beşte beş yaptık. Letonya'yı yetmiş dokuz doksan üç mağlup etmiştik. yirmi yedi Ağustos Çarşamba. İki gün sonra Çekya ile oynanan mücadeleden doksan iki yetmiş sekiz galip ayrıldık. Bir gün sonra doksan beş elli dört Portekiz'i yendik. bir Eylül'de altmış dört seksen dört Estonya'yı e, mağlup ettik ve üç Eylül Çarşamba bugün Sırbistan mücadelesinden doksan beş doksan galip ayrılıyoruz. E, oynanan tüm karşılaşmaları şimdi grafiğimizde bulunuyor. Milli takımlarımızı isteyeceğim. E, Uğur Aktan'la başlayalım.
Bananitto Dolfinitto.
Uğur, sen de esas yayında da denk
Yani şu anda Avrupa Basketbol Şampiyonası'nın tarihine geçmiş bir maçı geride bıraktık.
doksan beş doksan bitti.
Evet.
Maçın son dakikalarında yani karşılaşmanın sonucunu da olumsuz yaptırıyordu. Oyunlar oynandı. Ben Cedi Osman'ın tabii e, serbest atışından itibaren sayarım diğer e, tüm top kullanımlarını. Çok üstün maç oldu hocam. Öylesine yaptı tesadüfen. Yani e, dediğiniz gibi şu an bence son on altıya çeyrek finale hazırız.
Ee, yani şöyle düşünmek gerekiyor. Bir takımın ayakta kalabilmesi için kazanma istiyorsa arzusunu maç içinde mutlaka kendi hissettirmesi gerekiyor. Sayılardan bağımsız olarak. Ha, Alperen sadece enerjisini, fiziğini değil, oyunu da sahaya koyuyor. Yani maçın sonundaki pozisyonu, o akabinde Larkin'in ona eşlik etmesi. Bu ikiliden toplam elli bir sayı, on yedi asist. Sıra dışı.
Hani günümüzde artık pozisyonların yavaş yavaş kaybolduğu, rakip takımın iç hücum oynayıp e, takımın iki sıfır çekindeki oyuncusunu Larkin'e tuttuğu, e, dakika beşi korumaya çalıştığı bir Sırbistan karşısında hala basketbolun o eski usul bir ve beş numaranın ne kadar önemli olduğunu bugün bir kere daha hatırlamış olduk. Gerçekten birin ve beşin varsa, Alperen'in ve Larkin'in varsa ve bu ikili etrafını hareketlendirip otuz dokuz dakika oynadı.
Evet.
Alperen otuz beş dakika oynadı.
Ve ikinci, şöyle ikinci artık devrenin bitimine son bir dakika kala erken çıktı. Yani dinlenmedi, dinlenmedi.
Yani ve maç sonuna baktığın zaman en ufak bir ben yine de burada her şeyi Alperen'e bağlıyorum. E, gerçekten e, yüreğini o kadar net bir şekilde sahaya koyuyor ki yanında e, belli düşünüyorum. Gerek her maçın meydan okuma ama milli takımın şu anda bu grupta teknik ekibin ve bu takımı hazırlaması, federasyon bütün haliyle olarak gelen bir başarı hikayesi ilk tur.
Ya niye uyandı? Aman bırakıyorum ben ya.
Evet.
Ama bu her zaman olduğu gibi o madalyaya kadar durmadan gitmek anlamına geliyor.
Altlara vereyim zaten.
Şimdi grup mücadeleleri geride kaldı. Bir beşte beş grup lideri olarak mücadeleleri tamamladık.
Rahat, rahat bırakın ben.
Namağlup olarak yolumuza devam ediyoruz. Turnuvada şu anda namağlup olan Almanya var.
Elmas Tralalerom var.
Birazdan noktalara da gireceğiz ekrana ama şöyle bir e, A gruptaki son durum da geliyor. Grup maçları tamamlandı. Türkiye on puanıyla lider durumda sevgili izleyenler.
Bu yirmi dört.
dokuz puanıyla Sırbistan
Tralalero tralala.
Bu on sekiz.
Estonya sekiz puanıyla üçüncü sırada ve Portekiz'de yedi puanıyla dördüncü sırada. Elenen iki takım Estonya ve Çek Cumhuriyeti oldu sevgili izleyenler. Gruptan
Evet, e, tabii burada önemli olan noktalardan bir tanesi Sırbistan on tanıtmış. Gelişme durumunda başlangıcı iyi yapmış ve gelişmelerini çalışıyor Takımına göre Türkiye'de başlanan her şeyi hem top paylaşımı hem de kendi üretimlerindeki takıma dokunuşlarıyla beraber oyunun akışı bu noktalarında
Lütfen oraya gidelim ya. Hı?
Öte yandan oyuncu
Yapma buraya.
yirmi yedi asist var. Yani burada tabii ki Alperen ve e, Larkin o yirmi yedinin on yedisini yaptı. Takım e, zaferi diyeceğiz. Sadece şunu söylemekte yarar var.
Çaldım, çal, çaldım ya.
Ergin Ataman'ın dar rotasyonla takımına da ciddi bir aldığını bir kere daha görmüş olduk.
Neyse arkadaşlar, bu videom bu kadar olsun.
E, dört tane oyuncu dokuz dakika
Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.